Merhaba değerli izleyiciler. Şimdi koruk suyu yapacağız mevsime uygun olarak. Evet, koruklarımız bunlar. Bunu biz apartmanımızın bahçesindeki asmadan topladık. Şimdi tam mevsimi, siz de toplayabilirsiniz. Önce bunları güzelce bir yıkayacağız. Birkaç kere bunları sudan geçireceğiz. Evet. Şimdi bu kabımıza alıyorum bunları. Koruklarımızı. Şimdi bunları saplarıyla atarsak rondomuz çevirmeyebiliyor. O yüzden hemen şöyle bunları ayıklayacağım. Şimdi koruklarımızı bu şekilde taneledim. Şimdi rondomuza bunları atacağız. Şimdi biraz da su koyacağız buna. Arkadaşlar biraz da su koyacağız çünkü yoğun olabilir. Çevirmeyebiliyor rondo. Evet, bu süzgümüzden bunları tabii ki geçireceğiz. Şöyle fırçamızı da koyalım. Şunları şu şekilde süzgümüzün içine koyalım.
Göstereyim. Evet. Bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde posası çıktı. Bunu şimdi elimle sıkacağım bu posalarını. Ancak ellerimizi kaşındırabiliyor. Daha önce biz yapmıştık. İsterseniz siz eldiven de giyebilirsiniz. Eldivenle de bunu yapabilirsiniz. Şöyle yapayım.
Şu şekilde.
Aynı çiğ köfte gibi. Şöyle sıkacağım. Güzelce. Bu işlemi tülbentle de yapabilirdik ama tülbent çok ince olacağı için fazla geçirmeyebilir. Çünkü bu koruk suyu posalı bir yiyecek gene de. Evet, koruk suyunun iştah açıcı bir özelliği var. Sindirim sistemine faydalı. Ve şu anda da tam mevsimi. Aslında bahçenizde, tarlanızda veya tanıdığınızda varsa yapabilirsiniz. Biz apartmanımızın bahçesinde var, oradan topladık. Sağ olsun buradan apartman yöneticimiz Metin Bey'e teşekkür ediyorum. Ona sormuştum, izin verdi. Zaten bunları komşularımız toplamıyorlar. Yenmiyor bunlar. Üzümler, aslında üzümü çok güzel, çok lezzetli, kokulu bir üzüm var ama küçük olduğu için kimse yemiyor. Evet, şöyle güzelce sıkıyorum. Fazla süzeye de bastırmıyorum çünkü çok da posası geçsin istemiyoruz aşağı. Çünkü boğazda daha fazla gıcık da yapabiliyor yani. Ve bunu arkadaşlar soğuk içmenizi tavsiye ediyorum. Buzdolabına koyun, soğuk için. Çok şahane bir ferahlatıcı etkisi de var içince. İştah açıcı bir etkisi var demiştim. Soğuk içince yaz gününde daha da güzel oluyor yani.
İster şeker katarak ister şekersiz.
Evet. Şeker katarak da bunu yiyorlar, tatlandırarak içiyorlar ama e tabi biz fazla şeker yemek istemediğimiz için sade doğal olarak yemeği tercih ediyoruz. Çünkü şekerli içince maalesef biraz da tabi şerbet gibi oluyor.
Evet. Bunun kıvamı koyu. Koyu olduğu için de buna biraz da su katabilirsiniz. Daha sonra soğuk olarak servis edebilirsiniz. Afiyetle yiyiniz. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videolarımın gelmesini istiyorsanız beğenerek ve abone ol tuşuna basarak videolarımdan haber, haberdar olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.